Aa. Kapattım sesimi, kapattım.
Tabii ki de güzel olacak. Gülmekten konuşamıyorum ki. Ben daha kendi sesimin gittiğini bilemiyorum. Aha. Ay. Bir dakika deneme yapayım. Ya sesim gelmiyor mu ya?
Kulağım.
Evet, şimdi bir dakika. Şimdi size benim kardeşim Hazretlerini konuşturuyorum. Konuş. Konuş artık. Konuş artık. Konuş artık.
Konuşamam abi.
Kapat bunu. Ayıp ama Çilek yani. Benim yani ayıp ayıp yani. Çok imanlı bir şey yapıyorsun. Ben bu konuda yani çok saygılıyım. O yüzden benim saygımı batırma.
Göstersene.
Niye göstereyim, sen iyi misin? Tamam, senin sesini duydular biliyor musun? Dur bir şunu kapat, benim sesim yankılanıyor. Kapatır mısın? Kapat bakalım. Kes sesini. Ay thank you benim Çilek o aşkıma.
İlk başta dedim şaka mı? Rüken sus Rüken. Allah Allah. Hiç, <laughs> hiçbir şey. Oha yirmi üç kişi var. Anksiyetem var benim ne kadar. <clears throat> Benim canlı yayınım. Tabii ki de açarım tatlılar. Sanki benim canlı yayınım. O yüzden açabilirim. Evet, evet. Ee, bir sorunuz var mıdır? Ben size hemen sorunun cevabını anlatayım.
Neden bok oldun ya?
Evet, düzgün konuş. Lütfen benim sesimi duyuyorsunuz, hiçbir şey atmayın. Rüken sus. G T yasak. Aa, yasak yasak. Aa, Rüken düzgün konuş. Ben... Rüken dur yerine. Benim yaşıma göre sesim çok bebek gibi geliyor. Hiç sevmiyorum bu durumu. Berbat, iğrenç. Evet, şimdi size ne demenizi istiyorum.